Ee, şunları tavşan sevdası bakın. Ama tavşan bizimkilerden isyan etti, kaçtı kenara. Çekme annesi tasmadan, tamam mı? O kadar çok yorulmuş ki dinlenmek istiyor.
İstersen tasmayı bana ver.
Bu tavşan bir buçuk yaşındaymış. Bizim bununla aynı yaşta. Bu da bir buçuk yaşında. Emin. Hop düştü.
Anne bunun bir yarası var.
Yarası mı var?
Evet.
Nerede? Kuyruk o.
Şey bacaklarına e, çok dokunmasın, bir bacağı sakat.
Aa Eymen bacağı evet yaralıymış anneciğim, bacaklarına dokunma, tamam mı?
Evet. Ben sana dedim.
Sen doğru söyledin. Aferin sana.
Eve evden gitmiştik, bıraktık, bir anda geldik, bir bacağını böyle toparlaya toparlaya yürüyor, veterinere götürdük.
Akıllı çocuk.
Sakat çıktı.
Ha. Ay, canını yakmış o zaman.
Bak dur. Anne benim anne.